Şimdi ben hani şeyleri okuyorum, açık açık durumlara bakıyorum.
Hep öyle bakıyor.
Şimdi Cumhurbaşkanı daha birkaç gün önce Devlet Bahçeli'yi ziyarete gitti.
Açıklara. Evet.
Devlet Bahçeli her açıklamasında Cumhur İttifakı vurgusu yapıyor. Tayyip Erdoğan her açıklamasında Cumhurbaşkanı Cumhur İttifakı devam edecek vurgusu yapıyor. Şimdi Saadet'e gitmesi M H P ile alakalı bir şey değil ki. Erdoğan şunu istiyor. Yani şu, Ümit Bey de onu söyledi. Erdoğan istiyor ki Cumhuriyet Halk Partisi ile H D P baş başa kalsın karşısında.
Tamam, neden istiyor onu şimdi durduk yere? Yani seçime daha iki buçuk yıl var.
Çünkü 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 e, seçime kadar bunu inşa edebilirse kendisi için muhteşem bir alan açılmış olacak. Yani çok rahat seçimi götürecek. İYİ Parti'yi de bu yüzden istiyor. Yani M H P'ye yedeklemek açısından istediğini düşünmüyorum ben. Yani ne kadar kuvvetli olursa o kadar iyi olacak kendi açısından.
Ahmet Bey, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'yla Sayın Cumhurbaşkanı'yla Sayın Bahçeli'nin o baş başa görüşmede ne konuştuklarını biliyor muyuz?
Bilmiyorum ben, nereden bileyim?
Bilmiyoruz.
Siz biliyor musunuz?
Yo, yo ben de bilmiyorum. Yo, yo ama şunu, şunu söyleyeceğim.
Ee yani ben sadece açık ha, açık <clears throat> duruma bakıp bir gazeteci olarak araları iyi gidiyor, evinde ziyaret ediyor, görüşüyor falan.
Bilmiyoruz. O görüş iyi görünüyor, evet.
Hani ben öyle görüyorum yani.
Ama o görüş, tamam, o görüşmeden birkaç gün sonra tabii tabii yapılır.
Ben bilmiyorum ne konuşuyorlar. Her türlü spekülasyon yapılabilir ama gerek yok.
Ben içeriğe ilginç ilişkin bir şey söylemeyeceğim. Ama normalde iki ortak ne yapar?
Ne görüştüler?
O görüşmeden birkaç gün sonra Sayın Bahçeli bir açıklama yaptı. Ne dedi? H D P mutlaka kapatılmalıdır. Yargıtay'a çağrı yapıyorum. Yargıtay harekete geçmese biz hazırlığımızı yaptık. Biz harekete geçeceğiz H D P'nin kapatılması için dedi. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözcüleri ne diyor? Parti kapatmak yanlış diyor. Çözüm olmadığını gördük diyor, değil mi? Peki Sayın Bahçeli H D P'nin kapatılması konusunda bu kadar ısrarlı ve Türkiye için bir beka sorunu olarak görüyorsa o baş başa görüşmede bu konuyu Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuşup lehte veya aleyhte durdur, yani sonuçlandırmaları gerekmez mi?
Bilmiyorum ama.
Yani yani koalisyon ortakları, ittifak ortakları öyle yapar.
Ya niye sonuçlandırsınlar ki? Koalisyon ortağı değiller ki. Sonuçta bu...
Ya ittifak ortakları ama işte farkı ne?
Niye sonuçlandırsın? İki fark, partinin <clears throat> farklı yaklaşımları olabilir.
Ama
Ayrıca ben bir, bir şey söyleyeceğim. Bahçeli, Devlet Bahçeli reformlara da destek verdi. Reformlara destek veriyorum dedi. Bütün yapı yapın dedi bütün reformları. Onu nereye koyacağız?
e, daha gelmedi ama bakalım yani, ama bakın Sayın Bahçeli'nin söyledikleriyle, ya Sayın Bahçeli'nin işte reformlara destek veriyoruz, Cumhur İttifakı ölene kadar sürecek filan, tamam eyvallah, bunlar güzel.
Yani de, coşkuyla destek verdiğini hatırlıyorum ben.
Kamuoyuna verilen mesajlar ama yapılan icraatlara bakıyorsun, e, iktidarın hedeflediği programla, politikayla aykırı talepler.
Bir tek H D P konusunda belki anlaşamıyorlar.
Sadece H D P konusunda değil, bir de bu son hani işte Ee, yani gazetecilere ve Selçuk Özdağ'a yönelik hani o eylemler, orada tamam Sayın Bahçeli'nin bir şeyi yok, bir kabahati yok filan ama e, hani Orhan Uğuroğlu da Selçuk Özdağ da yaptıkları açıklamada orayı işaret ettiler. E, M H P'nin dilinin, üslubunun hedef göstermesi nedeniyle işte o olayların meydana geldiği söylüyor.
E ne demek istiyoruz?
Ya,
Yani AK Parti ile M H P arasında bu saldırılarla ilgili nasıl bir problem olabilir? Böyle bir problem mi var yani?
yani hani hukuk reformu, demokrasi reformu, işte Avrupa Birliği ile daha entegre olma, Avrupa Birliği ilişkileri daha ilerletme konusunda A K P'nin politikasına ben bunları hani ters görüyorum. M H P'nin e,
Yani M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli açıklama yaptı ya, bizim sokakta işimiz yok diye. Yani M H P o saldırıları sahiplenmedi ki.
ya sahiplenmedi Ahmet Bey. Ben de sahiplendi demiyorum.
Ama sanki sahiplenmiş gibi diyorsunuz yani.
Yok yok hayır hayır ben öyle demiyorum. Selçuk Özdağ da Orhan Uğuroğlu da e, o camiadan e, saldırıldığını, yani e, bir takım kişilerin durumdan vazife çıkararak kendilerine saldırdıklarını M H P'yi ve Sayın Bahçeli'yi eleştirdikleri için ifade ettiler. O nedenle bunu söylüyorum. Yoksa tabii ki Sayın Bahçeli işte bugün galiba ya da dün şey yaptı, hani kınadı, işte M H P sokakta değildir dedi.
Dün yaptı. Dün
Ama sokağı biliriz diyor. E, Semih Yalçın
saldırıyı sahiplenmiyor yani.
sahiplenmiyor, sahiplenmiyor,
Sokakta işimiz yok dedi yani.
Hatta tersine bu bağı, bu bağı kurmak isteyenleri de uyardı yani.
sahiplenmiyor, sahipleniyor demiyorum. Sahip. Ya uyardı, söyledi.
Hatta bunun bir bunun bir bir komplonun parçası olduğunu söylüyor yani. Bırak evet. Sahiplenmeyi falan.
Zaten komplo da yani bu yapılan hakikaten komplo da.
Ay, ay diyor ki Amerikan başkanlık seçimlerinden tutuyor, işte bir takım gelişmeleri sıralıyor. Bu da onun bir parçasıdır diyor. Ben okuduğunu anlayan biriyim. Ben şunu anlıyorum. Bu işi yapanlar yani bir komplonun parçası, parçasıdırlar diye anlıyorum. Yani ben burada bir AK Parti ile M H P arasında nasıl bir farklılık var onu anlayamadım yani. AK Parti sözcüleri kınadılar. Cumhurbaşkanı şeyleri saldırıya uğrayan Selçuk Özdağ aradı. Geçmiş olsun dedi. Yani bilmiyorum, anlamadım.
Hayır hayır sayın şey zaten Ahmet Bey onu söylüyorum ya, A K P daha demokratik bir zeminde duruyor bu olaylarda. Yani işte hukuk reformu yapacağım diyor. Avrupa Birliği ile görüşmeleri ilerleteceğim diyor. Avrupa Birliği ile işte ilerlemek istiyorum diyor. Yerimiz Avrupa Birliği diyor.
Orada bir şey var, bir problem var.
E, ortağı da şu partiyi kapatalım da kapatalım diyor.
Onu,
Yani bu, bu
evet, o o bir
Yani Avrupa
çok temel bir şey değil mi?
problem.
Görüş ayrılığı değil mi?
Birliği'ndeki anlaşmazlık sadece H D P bence parantezine hapsedilmemeli. Yani şimdi orada e, M H P aslında şunu söylüyor. Diyor ki anayasanın diyor altmış sekiz ve altmış dokuzuncu maddeleri açık diyor. Eğer diyor hani terör eylemlerinin odağı haline gelmişse bir siyasi parti diyor, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın burada harekete geçmesi lazım. Eğer geçmezse ben diyor dosyam hazır diyor M H P. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Ee, Gerçekten o dava açılacaksa, açılması gerekiyorsa ve H D P kapatılırsa bu dünyanın sonu değil. Yeni parti kurarlar. Ama biz ya zaten hiçbir faydası yok işte e, kapatıyoruz yenisini açıyorlar daha güçleniyorlar der isek e, M H P'nin itiraz noktası biraz da ona. Hukukun işletilmesini istiyor M H P. Ya benim anayasamda diyor bunlar bunlar varsa diyor gereği yapılsın diyor. Yoksa burada ben AK Parti ile M H P arasında bu konuda evet AK Parti parti kapatmaya karşı ama bu söylemleri dile getirenler aslında Türkiye'de e, yargı sistemimize de hukuk sistemimize de inançsızlıklarını dile getiriyorlar. Şimdi Şaban Bey aslında farkında olmadan onu söylüyor. Yani parti kapatılacaksa diyor buna diyor siyaset karar veriyor diyor. Değil, hukuk var.
Hayır, hiç, <laughs> öyle demiyorum.
Hayır bak bu oraya geliyor. Şimdi siz diyorsunuz ki anlaşamıyorlar H D P'nin kapatılması konusunda.
Öyle demiyorum.
H D P'nin kapatılması hukuki bir sorundur şu anda.
Öyle demiyorum. Ya tersten bakarsan da M H P'nin yargıya H D P'yi kapatın diye baskı yaptığı söyleniyor. Bunu söyleyenler de var.
Ya Şaban Bey bakın söyleniyor, iddia ediliyor diyorlar.
H D P'nin kapatılmasını siyasetçiler neden tartışıyor?
Yani ben bir vatandaş olarak size de tavsiyem bu söylentiler yerine devletimizin ilgili kurumlarının atacağı adımlara bakmanın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum ya.
Tamam, devletin ilgili kurumları bu konuda siyasi partiler mi?
Şimdi şunu bana şunu bana kim somutlaştırabilir ya? H D P'nin kapatılması için yargıya baskı yapıyor M H P. Bunu nasıl somutlaştırabilir?
Bunu H D P'liler söylüyor. H D P eş başkanı söyledi. M H P yargıya baskı yapıyor dedi. H D P eş başkanı yaptı bu açıklama.
Ya diyebilir. Tabii ki diyecek. Başka ne diyecek yani? Ama yani bu bu bir realite midir?
E Türkiye aylar, Türkiye aylar ama Türkiye aylar bak şimdi Yargıtay yani Türkiye'nin hukuk sistemi harekete geçmediği halde siyasetçiler M H P özellikle şu partiyi kapatın diye ya sürekli bir baskı uyguluyor şeye.
Bu bir gerçek midir? Ama mecliste grubu olan bir partinin
Şimdi kim uyguluyor? Yargı sistemine uyguluyor.
Ama onu gerçekmiş gibi kabul edip konuşuyorsunuz.
siyasi parti göre bir
Evet.
evet
Nasıl nasıl yani Ahmet Bey?
Hayır.
Pardon, pardon. Şa Şa Şaban Bey bakın, pardon.
Yani H D P eş genel başkanının söylediğini doğru kabul ediyorsunuz ve diyorsunuz ki M H P yargıya baskı yapıyor.
yargıya baskı yapıyor.
Hayır hayır, H D P eş genel başkanının söylediğini doğru kabul etmiyorum. Ya ben de görüyorum ben bir gazeteci olarak. Şimdi şöyle
M H P'nin yargıya baskı yaptığını mı görüyorsunuz?
ya bir siyasi partinin kapatılmasının şeyi nedir usulü? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı gerekli delilleri toplar ve Anayasa Mahkemesi'ne dava açar. Şimdi bu parti P K K'nın meclisteki devamı, bu parti bölücü, bu partiye verilen para askerimize, polisimize kurşun olarak dönüyor diye ve kapatalım bunu Türkiye'nin bekası için tehlikeli işte bölücü parti diyorsun. Aylardır diyorsun. E sen böyle dediğin halde Yargıtay Başsavcılığı yani ilgili yer senin bu dediklerini şey yapmıyor. Yani öyle bir şey görmüyor demek
Tamam, ne, ne, ne yani ne diyor?
Ama o
Evet.
ki işlem yapmıyor.
yapmıyorsa, o yapmıyorsa M H P'nin de
Bunu niye anlatıyorsunuz?
Ya bu, bu, bu söylemler, bu söylemler yargının üzerinde baskı olmuyor mu?
başvuru hakkı var. İYİ Parti'nin de var, C H P'nin de var.
Ha, o anlamda yani.
O anlamda diyorum. O anlamda diyorum.
O, okey.
Yani bir
Şimdi ben bu, bu mantığı anlamıyorum, pardon. Ee, ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde son yaptığım basın toplantısında üç gün önce e, H D P'nin kapatılması gerektiğini söyledim. Neden? Çünkü H D P eğer bir siyasi parti ise İYİ Parti ne? C H P ne? A K P ne?
Eğer A K P, İYİ Parti, C H P, M H P siyasi parti ise H D P ne? Aynı şey olmadığımız kesin. Çünkü birileri meşru hukuk içinde çalışan yapılar, terörle her anlamda uzaklar. Diğeri ise terör örgütüne sırtını dayıyor, teröre lojistik destek veriyor, mali destek veriyor, psikolojik destek veriyor, politik olarak organize, iç içe geçmiş durumda ve sadece kanunları uygulasak H D P kapatılır. Ama ne deniyor efendim? H D P'yi kapatırsak sorunu çözecek miyiz? Doğru. H D P'yi kapattığımızda terör sorunu çözülmeyecek. Ama terör devam edecek.
Yenisini açarlar. Hemen yenisini açarlar diyor.
Belki artık yenisi açılacak vesaire. Güzel. Ama bir devlet çıkardığı kanunları uygularken sorunu çözüp çözmediğine göre değil, kanunları uygulamak için uygular.
Doğru. Doğru.
Mesela biz cinayetler sonucunda dava açıyoruz ve mahkumiyet kararları çıkartıyoruz. Bu mahkumiyet kararları cinayetleri engelliyor mu? Hayır.
Evet.
Yeni cinayetler gerçekleşiyor. Hırsızlıkları engelliyor mu? Hayır. Ama ya nasıl olsa cinayetleri engellemiyoruz, o zaman cinayetlere de uygulamayalım bu davayı. Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Hayır. Şimdi H D P gibi bir siyasi parti tırnak içinde <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nde üç gün açık kalabilir mi? Dürüst konuşalım. Hayır. Almanya'da üç gün açık kalır mı? Hayır, kalmaz. Fransa'da üç gün açık kalır mı? Hayır, kalmaz. Ama Türkiye'de açık kalıyor. Şimdi eğer e, bir siyasi parti veya işte ben İYİ Parti Milletvekili Ümit Özdağ, bu parti kapatılmalı diye siyasal görüş açıklarsak bu yargıyı neden baskı altına almak için olsun? Değişik konularda açıklamalar yapıyoruz. Sadece H D P'nin kapatılması ile ilgili değil ki. Kadın cinayetleriyle de ilgili açıklama yapıyorum. Şimdi kadın cinayetleriyle ilgili yaptığımız açıklama yargıyı baskı altına almak için mi? Hayır. Bir sorunu toplumun gündemine taşımak ve dikkat çekmek am- amacıyla e, yapılıyor. <clears throat> Onun için mesela ben kendi açıklamamı Milliyetçi Hareket Partisi adına konuşmam ama kendi açıklamamı yargıya baskı değil, Türk kamuoyuna durumu bir daha hatırlatmak ve kendi politik pozisyonumu ifade etmek için kullandım.
Hocam işin bir de şu tarafı yok mu? Bakın şimdi şöyle bakalım olaya. Tamam, diyelim ki H D P terör örgütü, terör örgütüyle ilişkili. Tamam. E peki bunu iktidar böyle düşünüyor. Düşünüyor mu? Düşünüyor. Yani AK Parti yöneticileri, tepki sözcüleri bunu söylüyorlar. Terör örgütünün sözcüsü diyorlar, devamı diyorlar, her neyse. E, M H P de söylüyor bunu.
Terör örgütünün meclisteki uzantısı diyor.
Tamam.
E peki o zaman şimdi kendinizi vatandaşın yerine koyun. Ya meclisteki üçüncü partiye bu ülkeyi yöneten iktidar partisi terör örgütü diyor. E ona da işte hem siyasetin her türlü imkanı veriliyor. Hazine yardımı veriliyor, milletvekillerine makam arabaları işte hani meclisteki yönetici olanlara, işte maaşlar falan falan her türlü ayrıca kırmızı pasaportlar falan. O zaman vatandaş şöyle bakıyor. Kardeşim sen buna terör örgütü diyorsun. O zaman niye devletin imkanları kullandırtıyorsun? E, yani gereğini yapsana. Şimdi Sayın Bahçeli'nin ya da Sayın Bahçeli mi söyledi başkası mı hatırlamıyorum. İşte verilecek her yardım polisimize ve askerimize kurşun olarak dönüyor. E tamam doğru. Ya doğru bir şeyse, tanımlamaysa, doğru bir ifadeyse e, ki terör örgütüyse öyle hakikaten. E, o zaman neden buna göz yumuyorsunuz? Yani hani mevzuatı işletsenize bir yönüyle de bu var.
Tamam.
İşte işletince de karşı çıkıyorsunuz.
Bakın doğru soru bu. Ben de bunu söylüyorum. Siz de benim söylediğimi teyit etmiş.
Evet evet sizi teyit etmek
Tamam, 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 tamam.
Hayır, bu
için söylüyorum.
Doğru.
noktada
Öbür tür, öbür türlü hem terör örgütü deyip hem de gerekli işlemi yapmamak, yapılmasının önünü açmamak, e, bunu siyaseten o zaman bir hani malzeme
Doğru. Evet. Yapacaksın.
ya tabii burada Ahmet Bey, devlet burada bir nevi rehabilite etmeye çalışıyor.
olarak kullanıyorsun.
Yani kayyum atıyor, işte orada belediyelere bakıyor, orada Kandil'den gelen talimat doğrultusunda eş başkanlık yöneten belediyelere müdahale ediyor. E devlet bunu yaptığı zaman da birileri buna karşı çıkıyor. Bunu antidemokratik ilan ediyor. E devlet e, bazı vekillerin artık böyle somutlaşmış yargı kararlarından sonra da vekilliklerini düşürüyor. E buna da karşı çıkılıyor. Parlamentonun hür iradesine karşı çıkmaktır bu diye. E şimdi aşama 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 oraya geliniyor. Keşke H D P de bir adım atsa da gerçek bir Türkiye Partisi olma noktasında onlar da bir cesaret gösterebilse de Kandil'den kendilerini bir sıyırıp biz bunları konuşuyor olmasak. Ama burada Ümit Hocam'a katılıyorum. Yani devlet nasıl olsa yenisi açılacak diye e, bence de göz kapamaz. Açar, yenisini açar. Belki yeni açılan parti bunların yaptıklarını yapmayacaktır.
Hakan Bey.
Biraz daha dikkatli olacaktır.
Hakan Bey ne düşünüyor bu konuda?
Valla yani şimdi burada asıl mesele başka. Yani M H P e, ittifaktan kopar mı? yedi sekiz konu var ki onlarda e, siyasi iktidarın duruşu değişmediği sürece M H P desteğini çekmez. Nedir bunlar? Hızlıca Azerbaycan politikası, e, Kuzey Suriye politikası, Libya politikası, Doğu Akdeniz politikası. Yani bunların hepsi Türkiye'nin dış milli meseleleri olarak bakıyor.
İktidarın meselesi bunlar ya. İktidar savunmuyor mu bunları zaten?
Ama işte M H P'nin hep tezi şu ya.
Baş, başlatan ve sürdüren iktidar değil mi bunları?
Bunlar Türkiye'nin politikaları.
Evet.
Zaten bunlardan vazgeçmedikçe sorun yapmaz diyor M H P.
E işte, işte ben de onu diyorum ki
Ha, anladım. Tamam.
Niye vazgeçtin?
bunlardan diyorum vazgeç.
Temel meseleler bunlardır diyorsunuz.
Ha, yani M H P'nin ayrılıp ayrılmama kriteri H D P'nin kapatılıp kapatılmaması olmaz.
Tamam.
Bu tamam. Milli politikalardan. Buna detaylar da dahil bir örnek vereyim. Mesela Cumhurbaşkanı haftada bir iki kez bir ara Amerika'yı azarlıyordu. Bayağı ağır konuşuyordu.
Şimdi bu ve bunun benzeri bir ortada bir duruş sergilendiği sürece milli bakış açısıyla M H P başka şey nedeniyle kopmaz AK Parti'den.
Peki. Peki siz Haziran'da seçim bekliyor musunuz?
E dedim ya, bir gösterge aynı anda bu gündeme gelmesi enteresan. Ama çünkü bu tip şeylere cevap vermezler genelde iddia isteklere karşı. Ama öte yandan bunun tek cevabı da e, ekonomi ile ilgili. Yani ikinci bir sebep yok. Çünkü bakın, hayır şöyle bir parametre var.
Başka bir şey olmaz diyorsun.
Şimdi hükümet hala seçmen desteğini ayakta tutmasının bu milli meseleler olduğunu biliyor, en önemli ayağının. Yani geçmişte yapılmış hizmetler var, işte tartışıyorlar, o daha iyiydi, bu daha iyiydi. Var, bir sürü hizmet de var. Ama toplum hafızası e, nisyan ile maluldur diye bir laf var ya, insan hafızası. Şimdi o icraatlerden sonra bir yıldır da müthiş bir ekonomik sıkıntı var. Ve bunun da e, en kuvvetli şu andaki ana muhalefet partisi olan pandemi nedeniyle olduğunu biliyoruz. Şimdi pandeminin getirdiği bir ekonomik buhran var. Bunun yanı sıra elliye yakın bir seçmeni konsolide etme sebebi de yedi sekiz tane Türkiye'nin milli meselesi var ve iktidarın bu milli meselelerde milli ve milliyetçi, kendi tabiriyle yer, milli ve yerli dediği tabirle baktığını M H P görüyor. O sebeple zaten destek devam ediyor. Ama şöyle bir ihtimal olabilir. Meral e, Akşener Hanım'ın söylediği. Şimdi Covid darbesi, milli meseleler bir yanda. E, muhalefete baktığınız zaman yerel seçimlerde işi bitirdik diye zanneden bir muhalefet var. E, bunu gözlüyorlar. E, ama yanı sıra da tam ekonomiyi biraz toparlanıp pandemi de e, gücünü iki üç ay içinde keserse işte o zaman e, yani ekonomide de birazcık toparlanma vuku bulursa bu milli meseleler nedeniyle ve muhalefetin de buradaki bir sekiz on puanı mutlu edeceğim, oyunu kaçırmayacağım diye kaçırmakta olduğu otuz puanın farkında olmadı. Şimdi açıkçası zaten siz dünya rekoru kırmış bir e, planlamadan iyi plan bekleyemezsiniz. Yani gerçekten ortada bir dünya rekoru var. Bu rekor sadece mağlup olma rekoru değil. İktidarın yarısı kadar oy alma rekorudur. Dünyada eşi benzeri yok. Şimdi hal böyle olunca yani oradan zaten ya biz her şeyi biliyoruz. Biz şöyle çok... Bir kere oradan doğru düz plan çıkmaz. on üç defa yanlış planla gitmişsin. Çünkü sorunun kendinde olduğunu görmüyorsun bir kere her şeyden evvel.
Hep hakem taraflıydı, e, saha karlıydı, deplasmandaydım bilmem ne. Ya on iki maç yedi sıfır yeniliyorsun. Dön bir kendine bak bakayım. Bende bir yanlış yok mu diye. Dolayısıyla bütün bunların toplum nezdinde şimdi daha görülmeye başlandığı bir aşamada e, herkese hitap edebilecek bir parti, İYİ Parti, o da işte bu tür gelişmeler oluyor. Yok FETÖ mevzusu, yok e, işte iç mücadeleler oluyor. Ama her şeye rağmen oradan iyi bir sinyal geliyor. Seçmen biraz daha huzurlu bakabiliyor iyi bir partiye. Şimdi böyle bir tabloda AK Parti M H P'yi ikna ederse erken seçime gidebilir. Çünkü elinde tuttuğu üç koz var. Nedir? Ee, milli mes- meseleler. İki, milli meseleler karşısındaki duruşu. Seçmen bunu önemsiyor. Üç, e, yapılan hizmetlerin zaman geçtikçe ne bileyim yol gibi, işte sağlıktaki şu gibi, bu gibi e, toplumun daha fazla gözlediğini anlıyorlar. Tek sıkıntı ekonomi. Ekonomide biraz istikrar yakalansa ki o da pandeminin düşüşüne bağlı, Haziran'da ya da Eylül'de seçime gidebilir. Çünkü bu imkanlardan mümkün değil yararlanamıyor muhalefet ve yararlanamama sebebini de milletin cehaletine bağlama gibi bir e, saplantısı var, alışkanlığı var.
Alışkanlık oldu.
Yani göbeğini kaşıyan adam, işi bilmeyen adamlar.
Bu arada tabii şu da var. Şaban Bey'in...
Ama seçmen o seçmen değil, bitiriyorum zaten.
Tabii tabii.
Seçmen o seçmen değil. Seçmen artık şöyle bir cep telefonuyla otuz fasikül ansiklopedi elinin altında taşıyor. Yani onun beş dakika siyasetle ilgilenmesi, geçmişte üç saat siyasetle ilgilenen seçmenden daha bilinçli bakıyor. Dolayısıyla seçmen görerek, bilerek oy veriyor. Yani enayiliğinden değil, cehaletinden değil. Orada siz kendinizi toparlamak için bir imkan yaratamadığınız için iktidar da görüyor. Ama iktidar şunu da görüyor. Ya Haziran'da da yapsam, iki bin yirmi üçte de yapsam, beni bir tek pandemi sıkıntıya sokabilir. Bir de küresel bir ekonomik sıkıntı.
Şeyde Hakan Bey, sosyal medyada çok acayip muhalif rüzgar esiyor yalnız.
Esiyor.
Oraya baktığımız zaman böyle C H P, İYİ Parti, Millet İttifakı alıp götürüyor gibi görünüyor. O, siz oraya bakmıyor musunuz?
Yani yo bakıyorum ama e, anket yok, alınmaz.
Orayı temel almıyor musunuz? Alınmaz mı yani orası?
Çünkü agresif takipçi dediğimiz bir tabir vardır. Yani sırf o işle ilgilenenler e, agresif, e, sinir anlamında değil, ilgi anlamında agresif olanlar yazar çizer. Seçmen sessizdir ancak yüz yüze anketle sonucu alabilirsiniz.
Ha, öyle olmaz diyorsun.
Yok, siz
Sosyal medyada esen rüzgar e, seçmenin eğilimini yansıtmaz.
hiç kriter değil tabii. Yok, hiç yansıtmaz. Hiç yansıtmadı geçtiğimiz on yılda da. Sosyal medya on beş yıldır var. Ama bir tek şu var. Yani eğer iktidar ekonomide birazcık istikrarı yakalasa seçime gider, aslında da şu hesabı yapıyor. Ya ben iki bin yirmi üçte de yapsam, Şimdi de yapsam bunlar nasıl olsa e, kendilerinin çok doğru zannettiği ama hiçbir işe yaramayan bir planla gelecekler. Yine mağlup olacaklar. Böyle bir rahatlığı da var iktidarın. Bunu da unutmayalım.
E o zaman niye Haziran'da gitsin seçime veya Eylül'de gitsin?
Daha önünde üç yıl var.
E, bir beş yıl daha yeniden kazanmış olurum der.
Ya seçmen, ben de şunu anlamıyorum.
Ya gitmez normalde de.
Yani seçmen şöyle demez mi iktidara? Ya iktidar, biz seni beş yıllığına iktidara getirdik. Sen ne oldu da şimdi <laughs> böyle geliyorsun?
Ya zaten temel mesele o. Daha bundan iki buçuk yıl önce yüzde elli iki buçuk oy almış bir millet iradesini, oy vermiş millet iradesini biz iki buçuk yıldır yok sayıyoruz. İki buçuk yıldır diyoruz ki ya erken seçimde erken seçim.
Evet yani.
Peki bu insanların oyunun bir hükmü yok mu? Bir de şimdi Şaban Bey bu H D P konusunda AK Parti M H P arasındaki e, çelişkiye işaret etti. Ya aynı çelişki C H P ile İYİ Parti arasında da var. Yani H D P konusunda orada da kafalar karışık. Yani e, H D P olur da kapatılırsa buna İYİ Parti ne der, C H P ne der, C H P kapatılmasını istemiyor mesela.
Doğru, doğru. İstemiyor, tabii tabii.
Yani bir de böyle bir durum söz konusu.
Doğru, Millet İttifakı'nda da H D P açmazı var. Yani İYİ Parti uzak durmaya çalışıyor, C H P yakın durmaya çalışıyor ki yakında durması gerekir. Hatta İYİ Parti'nin de yakın durması gerekir.